Beklenen oldu. İspanya Hürjet'i Hava Kuvvetleri'nin yeni gelişmiş eğitim uçağı olarak seçti. iki bin yirmi beş Uluslararası Savunma Sanayi FEINFET kapsamında gerçekleştirilen etkinlikler İspanya Silahlı Kuvvetleri için kritik bir gelişme ile sona eriyor. İspanyol Avion Revue'nin haberine göre yarın on dört Mayıs Çarşamba günü İspanya Hava Kuvvetleri Hürjet'i yeni eğitim uçağı olarak resmen envanterine katacak. Hürjetler Talavera'daki yirmi üçüncü kanatta görev yapan ve uzun yıllardır hizmette olan F beş uçaklarının yerini alacak. Hürjet'in seçilmesi İspanyol askeri pilotların eğitim kapasitelerini önemli ölçüde artırırken, haberde aynı zamanda İspanyol savunma sanayi için de büyük bir adım anlamına geldiği belirtiliyor. Esas olarak çarşamba günü saat on dörtte atılacak imzalar, yerel sanayi katılımına yönelik atılacak. Projede görev alacak on yedi İspanyol firmanın proje ortağı ve alt yüklenicisi olması resmileşecek. Satışa yönelik resmi imzalar ise ilerleyen günlerde olacak. Bu gelişme İspanya'nın askeri havacılık kabiliyetlerini modernize etme ve eğitim alanında küresel standartları yakalama yolunda attığı önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Başlangıçta Kaan için tecrübe kazanmak amacıyla geliştirilmeye başlanan Hürjet, kendisinden beklenileni aştı ve uluslararası bir üne kavuştu. TUSAŞ Hürjet, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilmekte olan turbofan motorlu ileri seviye jet eğitimi ve yakın hava desteği uçağı olacak. Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'nin jet eğitim uçağı olarak kullandığı T otuz sekiz Talon uçaklarının yerine iki bin yirmi altıda hizmete girmesi ve savaş pilotlarının yetiştirilmesi hedefleniyor. Ayrıca uçağın Türk Yıldızları tarafından kullanılan Northrop F beş uçaklarının yerini alması planlanmakta. İlerleyen yıllar için Hürjet'in uçak gemilerine inip kalkabilen bir deniz varyantının yapılması da değerlendiriliyor.